Merhaba arkadaşlar, Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün cuma mübarek gün inşallah. Bu videoyu cuma gün mübarek gün çekiyorum. İnşallah akşama doldurabilirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Allah'ın izniyle inşallah şöyle güzel bir modelimiz sizin için kendim uyarladım, hazırladım. İnşallah güzel bir modelimiz. Hazırsanız başlayalım hanımlar. Şöyle şunu kaldırıyorum. Başka ipten şöyle su taşı yaptım. Şu su taşımızın üzerine modelimizi yapacağız inşallah. Çok az yaptım. 5 tanesi 2 model oluyor. Şöyle 2 tane. Şöyle iki modelimiz 5 tanesinden oluyor. Onun için hazırsanız başlayalım. Şu ön kısmını yapmadım. Siz isterseniz böyle su taşı yaparak güzel bir ön kısım yaparsınız. Ben ön kısmını şu modelde göstermeyeceğim. Şurada gösterdim. İnşallah güzel bir model. Şöyle bıraktım köşeye. Şöyle sık iğne olarak gidiyorum ve yukarı kısmına çıkıyorum. Size modelimi göstermek için hanımlar. Şöyle sık iğne olarak gidiyorum. Şu yelek kısmımızı şöyle yuvaya 1 2 3 2 zincir çekiyorum. Tekrar yuvamıza giriyorum. Şu burayla şuranın arasına 10 tane zincir çekiyorum. 1 çektim, 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincirimiz var. Şöyle atlıyorum şuraya. Bir su taşı yapıyorum. 3 tane yuvamıza trabzan girdim. 2 zincir çekip tekrar 3 tane daha gireceğim. Şöyle.
Bol bol beğeni, yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Şöyle. İnşallah güzel bir model sunarım size. Siz de bana bol bol like'larınızı, yorumlarınızı gönderirsiniz. Bol izlemeler olsun inşallah hanımlar. Hepinize dua ediyorum. 10 tane zincir çektim. Şöyle trabzanlarımız üstü devam ediyor. Aynı su taşımızla devam ettiği için hala söylemiyorum beraber hanımlar. 3 tane girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane. Zincir çekip tekrar dönüyorum. 2 3 4 5. Zincir çektim. 10 zincir.
Son hali böyle. Tekrar üzerine bir daha gideceğim. Modelimiz ortaya çıkacak. 1, 2, 3, 5 zincir çekip 5 tane zincir çekiyorum. Şu tabandan giriyorum bak. 1, 2, 3, 4, 5. Ne kadar yaparsanız yapın, kendinize ayarlayın burayı. 1, 3, 4, 5. Çok güzel bir yazlık yelek modeli düşündüm. Bu kendi tasarımım olduğu için size şöyle bak, kelebek gibi çok güzel modelimiz. Yazlık yelek yapabilirsiniz. 2, 3, 4, 5. Şöyle hepsini birlikte alıyorum. Tığıma ipimi bak, tığıma ipi sardım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Çok kaba istiyorsanız yani top gibi altı da yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle hemen 1, 2, 3 zincir çekip tekrar <clears throat> çok güzel bir modelimiz hanımlar. İnşallah sizinle paylaşmayı hep birbirimizle paylaşıyoruz inşallah. Her kişinin modelini birbiriyle paylaşıyor. Paylaşabilirsiniz yani benim modelimde. 10 tane zincir çektim.
Böyle şöyle biriktiriyoruz. 3 tane gittik mi dördüncüde toparlıyoruz. Bak şöyle oldu mu yaptım hanımlar. Bu normal ip, yeleklik ipimiz, bu lif ipimizden yaptım. İkisi aynı oldu bak. Şöyle. Bu daha sert, bu biraz daha yumuşak oldu. Güzel bir model. Tığım var şöyle 2'nin 75 mm. Önceden göstermeyi unutmuşum. Şimdi gösteriyorum. Hangi ipi, hangi tığınıza eliniz alıştıysa onunla yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve dostça kalın.